Annem Keyik köyünde doğma, Mezbure Yeşilyurt. İşte bir şey var, deyim var ya, nasıl yaşarsan öyle ölün diye. Annem de ibadete meraklıydı. Öyle abdestiyle, namazıyla, orucuyla 92 yaşınaca yaşadı, el ayağı tutarak, iş yaparak. Ondan sonra da hastalandı. Yatakta yatarken duvara bakıp gülümsüyordu. Ölürken ahiretini görürmüş, cenneti, cehennemi, gülümsüyordu. Dedim ki Zemzem bana dedi, bir şey istemiyorum ben dedi. Ben dedi 5 tas çorba yedim, su, zemzem içtim dedi. Ondan sonra oturdu, abdest aldı. Hani niyet oydu ya. Şöyle açtı çeşmeyi, bir güzel abdest aldı. Bir de ayağını kaldırdı. Abdest aldı, etrafına baktı, gitti. Ama o anneme de her şey layığıydı.